Rize'de yıllardır yayın hayatını sürdüren Zümrüt Rize Gazetesi 75. kuruluş yıl dönümünü kutladı. Gazeteci Faik Bakoğlu'nun imtiyaz sahibi olduğu Zümrüt Rize Gazetesi yıllardır Rize'nin ve Rizelinin sesi oldu. Bakoğlu bu anlamlı günde kendisini yalnız bırakmayan herkese teşekkür etti.
75. kuruluş yıl dönümünü buradaki dostlarımız, okurlarımız ve hemşehrilerimizle beraber kutluyor. Tam 53 yıldır da Bakoğlu ailesi olarak bu gazetenin <clears throat> yayınını sağlıyoruz ve mücadelesini sürdürüyoruz. Böyle bir anlamlı günde bizleri yalnız bırakmayan siz değerli hemşerilerimize, dostlarımıza, büyüklerimize Bakoğlu ailesi ve Zümrüt Rize Gazetesi olarak ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
İş, siyaset ve gazeteci camiasından birçok önemli isim Faik Bakoğlu'nu ziyaret etti. Misafirler gazetenin 75. kuruluş yıl dönümünü tebrik etti.
İlimizde yayın hayatına devam eden Zümrüt Rize gazetemizin 75. yılında buradayız. Halkımızı aydınlatma noktasında 75 yıldır hizmet eden gazetemizin daha uzun yıllar hizmet etmesini Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Bu vesileyle başta Faik Bey olmak üzere tüm çalışanlara da mutlu, huzurlu bir şekilde nice çalışmaları imza atmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Dile kolay 75 yıl. Ben 37 yaşındayım. Yani bir 37 daha olsa yetmiyor. <laughs> Yani ben başarılarınızın devamını diliyorum. İnşallah nice 75 yılları diliyorum.
75 yıldır Rize'mizde öncülük eden ve Rize'mizde basın hayatını önderlik eden Faik Bey'e ve ekibine ben teşekkür ediyorum. Nice 75 yıl boyunca şehrimize ve ülkemize hizmet etmelerini Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz.
75. kuruluş yıl dönümüne özel bir de pasta kesildi.
Başkanım şöyle bir alayım fotoğraf.
5 Mayıs 1950'de yayın hayatına başlayan Zümrüt Rize Gazetesi, Rize'nin gözü, kulağı ve sesi olmaya devam etmekte kararlı.
Bölge gündemini gün içi ve 18.30 ana haber bülteninden, çaytvhaber.com'dan, Çay TV Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay TV Haber WhatsApp ihbar hattı 0553 893 44 53.